Olmaz öyle şey.
Evet, haklısın. Belki bir yolu vardır.
Aptal mısın sen oğlum? Sadece adını bildiğin birini koca Türkiye'de nasıl ararsın?
Gazeteye ilan versek fotoğrafıyla birlikte.
Başka? İstersen bir de uçak tutalım. Gazete ilanını görmeyen olabilir. İlanı bütün şehirlere, kasabalara, köylere atalım.
Ya dalga geçme ya.
Ulan hayvan, benim ağzımı açtırma şimdi. Cepte para yok, evden atıyorlar, kasabı bakkalı peşimizde, patrona borç o biçim. Ben hiç olmazsa bir yerleri soyalım diyorum. Sen ne bakıyorsun? Ama bunları niye yaptığını biliyorum. Bu sakat karnın niye peşindesin biliyorum.
Niyeymiş?
Sen de sakatsın da ondan. Kızı becerme mecburiyetin yok ya, göz ambarlığı yapmak için.
Hayır, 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 hayır.
Var. Vurma lan. Vurma.
Yok böyle bir şey, yok.
Vurma diyorum. Gebertirim seni.
Bok atıyorsun değil mi? Bok atıyorsun değil mi?
Dur lan.
Yok böyle bir şey, yalan, yalan. Pis herif.
Lan.
Yok böyle bir şey.
Gel. Gel şimdi vur bakayım. Gel.
Allah senin belanı versin.
Gel.
Adi herif, herkesi kendin gibi pislik zannediyorsun değil mi?
Kalkmadığını dünya alem biliyor. Karılara yaklaşamıyorsun. Sen otuz bir bile çekemezsin. Bu sakatı onun için yanında dolaştırıyorsun. He?
Ah!
Zaten bir işe yaramıyordu.
Ah!
Memnun musun şimdi orospu? Sonunda iki arkadaşın arasını açtın.
Ah!